Şu anda Isparta'nın Melikler Yaylası'ndayız. Ezgi Hanım'a soralım bakalım burada ne yapılıyor şu anda?
Burada şu anda e, güneş sistemini modelliyoruz. Arkadaşlarımıza e, şablonlarla güneş sistemini sırayla işte kesip biçerek yerlerine düzgün bir şekilde sıralamaları için e, etkinlik yaptırıyoruz. Burada amacımız çocukların güneş sistemini öğrenmesi, güneş sistemimizde kaç tane gezegen var, hangi sırayla yerleşmişler, bunları öğrenmelerini amaçlıyoruz.
Peki yeni neslin gökyüzüne ya da bilime karşı katılımları nedir, nasıldır?
Bence çok yüksek. E, atıyorum benim kendi çocukluğum dönemimde bu tarz etkinlikler yoktu. Ben İzmir gibi büyük bir şehirde büyümeme rağmen e, bunlar sadece genel kültür olarak söylenip geçiliyordu. Ama şu anda e, gerçek anlamda bilimin, teknolojinin son gidişatı ve e, dünyanın geldiği noktada yani aşırı derecede bir e, eğitimin de içine entegre edilmesi bu durumda söz konusu. Biz zaten üniversite olarak da gerek kendi üniversitemiz içerisinde gerek başka e, etkinlik alanlarında olabildiğince bilimi topluma yaymaya çalışıyoruz ve çocukları bu konuda heveslendirmeye çalışıyoruz.
Şu anda yanımızda Ethem hocamız var, Ethem Derman hocamız var.
yedi yıl önce başladık burada Yenişarbademli Gökyüzü Gözlem Şenliği yapmaya. Ee, ilk yaptığımız yıl işte yüz yirmi yüz otuz kişi gelmişti. İkinci yıl yedi yüz elli kişi oldu. Üçüncü yıl iki bin beş yüz kişi oldu. Kocaman oldu. Gökyüzü Gözlem Şenliği'nde insanların astronomiyle, gökyüzüyle ilgili soruları varsa onları yanıtlayacağız, cevaplandıracağız. Onlar için çalışacağız. Onlarla bir soru cevap şeklinde bir konuşma yapacağız.
Ben Akdeniz Üniversitesi'nde Uzay Bilimleri ve Teknolojileri okuyorum.
Şimdi orada mesela gökyüzünü öğretiyorlar mı size? Yok.
Yok, öğretmiyorlar ama bizim gökyüzü gözlem şenliklerimiz oluyor. Saklıkent'te oldu.
Gibi.
Geçen yıl burada vardı. Bu yıl yine buradayız.
Evet.
Ee, bu şekilde.
Gökyüzü ilk insandan bu yana herkesin ilgisini çekmiştir. Şu anda da bir şeyler verdiğin zaman onların ilgisi daha da artıyor. Daha da bakmaya çalışıyorlar. Tüm gözlem şenliklerine gelen insanlar tanıyorum burada. Geliyorlar, tamam hocam sen şurada da beraberdik, burada da beraberdik diyorlar. Bunun nedeni artık böyle yerlerde doğada bulunmaktan, karanlıkta gökyüzüne bakmaktan zevk alıyorlar. Eskiden karanlıkta hiçbir yere gitmezken şimdi tam tersine karanlık bir gökyüzünün altında kalmaktan mutlu oluyor insanlar. Çünkü gökyüzünü merak ediyorlar.
Şehirde yaşayan insanların gökyüzüne hasret mi acaba? Gökyüzünü görmüyorlar mı?
Hiçbiri görmüyor. Şu Samanyolu'nu, burada gördüğümüz Samanyolu'nu hiçbir kentte göremezsin. Ne Isparta'da, ne Konya'da, ne Erzurum'da, ne Kilis'te, hiçbir yerde göremezsin bu Samanyolu'nu. Neden? Çünkü oralarda müthiş bir şekilde ışık kirliliği var. Işık kirliliğinden dolayı gökyüzünü aydınlatıyoruz ışıkla. Gökyüzünü aydınlattığımız zaman da, tamam mı, yıldızlar kayboluyor doğal olarak.
Ben bitirdikten sonra akademik bir kariyer yapabilirim. Bunu e, birçok önümüzdeki hocalarımız yaptılar. E, TÜBİTAK gözlem evimiz var. İşte şimdi D A K açılıyor. E, böyle yerlerde de Görevlendirilebilirsiniz yani.
Peki ben bir şey daha soracağım. Gençsiniz. E, ileriki zamanda bir NASA gibi bir e, şeye ulaşma şansımız var mı sizce? Ulaşalım mı ya da?
Yani öyle bir kurumu elde ede- eder miyiz Türkiye olarak?
Aynen öyle.
Eder miyiz hocam? Siz daha iyi bilirsiniz.
Çalışır.
Yani evet,
İnsan çalışırsa, çalışırsa başaramayacağı hiçbir şey yok.
bilim insanlarımızın önü açılırsa.
Ama çalışması lazım. Bu konuda kızlar daha şanslı.
Şimdi iki tane e, küçük arkadaşımız var. Bunlara güneşi görüp görmediklerini ve etkinliklerini sor- soralım. Az önce güneşe baktınız. Güneşi gördünüz mü?
Gördüm, kırmızıydı, çok güzeldi. Güzel bir etkinlikti.
Peki sen gördün mü?
Evet gördüm, çok güzeldi.
Çok şaşırdın herhalde.
Evet, ilk defa gördüğüm için çok şaşırdım.
Daha sonra daha etkinlik yaptınız. Onlar neydi?
Bir tanesi güneşin eee, galaksisi hakkında bir etkinlikti. Onda güneş sistemini sırayla şey yaptık, yapıştırdık, kestik. O da çok güzel bir etkinlikti.
Diğer neydi?
Ee, diğeri de güneş saatiydi.
Peki e, güneş saatini bitirdikten sonra güneşi e, saate baktınız mı?
Ee, evet baktık.
Uydu mu?
Uydu.
Tek gezegen. Mars'ta bununla alakalı çalışmalar devam ediyor. Yine aynı şekilde e, belki diğer yakın gezegenlerde yaşam vardır diye arayışa girdiler ama yok. Onların atmosferi bizim yaşamamız için insanların orada e,
Ben netleyebiliyorum şu an.
Şu an iyi değil mi?
Aynen aynen.
Tamam. Şöyle başlıyoruz. Daha yukarı aşağı aşağı. Ha, şurada.
Şeyda, geleceğim mi?
Yani büyük ölçüde karanlık olunca tabii insan görüyor.
Ya da ben de
Çok
Var. İleride pozlamalar yapılıyor.
İşte abi onlar diyor ki ne diyorlar?
Işıkları kapatırsak daha rahat görebiliriz.
Bu da başka.
Şimdi oldu.
Ee, gelen arkadaşlar biliyorlar. Bunun gibi aslında Kovada Gölü, e, Yazılı Kanyon Milli Parkı, Gölcük, Gölcük Tabiat Parkı gibi, Başpınar Tabiat Parkı gibi, koruma alanı gibi çok e, güzel alanlarımız var. Buraları da altyapı imkanları açısından da e, dünyanın değerli yerlerinden olduğunu söylemeliyim.
Hocam mikrofonu bırakabilirsiniz.